Hepinize selamlar dostlar. Ark Ragnarok'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sarco evcilleştireceğiz. Yani Timsah. Timsah'ın iki türlüsü var. Bir zıplayanı, bir de hantal olanı. Hangisini evcilleştirsem bilmiyorum. Ama sanırım hantal olanı alacağım. Çünkü diğerleri beni öldürür gibime geliyor. Baryonyx de var. Her tarafı dolaştım. En fazla doksan beş seviye bulabildim. Bu arada şuradayım. Bizim ev sağ üstte. Buraya kadar geldim yani. Şimdi ben burada bir ineyim. Sarco zıplıyor muydu bilmiyorum. Sen zıplıyor musun? Almışken yüksek seviyeli alalım. Sen kaç seviyesin? doksan beş. Sen bir dakika göremedim. Hadi. Abi hiç mi yüksek seviyeli yok? Birazcık dolaşalım şöyle bir. Ya Baryonyx alacaktım da yüksek seviyeli bulamadım işte. Spamlamam lazım. Onu da istemiyorum. Birazcık şöyle gidelim. Belki yüksek seviyeli Sarco vardır. Sen, aa, sen yeni mi spamlandın, ben seni görmedim. elli. Orada da var bir tane. Kaç seviyesin? elli beş. yüz otuz beş. Gel buraya. Hemen geliyorsun. Ben seni ayağıma almaya çalışsam yanlış mı yapmış olurum? Bir kere deneyeceğim. Abi inşallah üstünden almaz ya. Tamam, tutmasını beklemiyordum zaten. Deneyeyim dedim. Şu yılanı öldürdükten sonra başlayabiliriz evcilleştirmeye. Oha, lezzetli verdi. Tamam, güzel. Neredesin? Nereye gittin? Sen misin? Hayır. Timsah kayıp. Allah'ım. Korktum bir anda gelince.
Tamam. Sensin değil mi? Hadi sen ol. Göremiyorum. Sudan bize bir şey geliyormuş gibi ama. Evet sensin, tamam. Nereye gittin? Timsah abi gel hadi. Oha, tam burada nasıl kamufle olmuş bu? Şu an nerede? Orada. Nasıl kendime saldırtabilirim? Bir kere sıkmam gerekiyor ama kapro falan var burada. Bir dakika, açıklık var mı burada? İki dakika sıksam. Neredesin sen? Heh, burada. Ben buradan sıkmaya çalışacağım. Sen beni takip etsen böyle. Abi o kadar iyi kamufle oluyor ki göremiyorum. Sana bir tane vursam olur mu? Allah geliyor. Gel böyle, gel böyle. Evet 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 evet. Gel abi gel. Tamam, bu çok iyi oldu. Gel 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 gel. Yılan sen de geliyorsun ama. Orada Dilo da var. Timsah'a vurmayayım. Oha oha. Sen zıplıyorsun. Ye bakalım timsah onu. Timsah ye onu. Oradan buraya zıplamazsın. Abi ben korkuyorum ya. Birazcık şöyle gel. Beni ağzına alırsa iş biter. Yüksek bir yere çıksam. Mesela burası. Düşmem değil mi? Aa düşmedim. Tamam. Bunu beklemiyordum. Bak mükemmel bir yer ya. Yılan yapma.
Neredesin? Ha, kaçıyor. Ulan bir git çocuğum. Gel böyle gel. Şöyle atlasam. Tamam. Oha, çıkıyor yalnız. Tam orada bayılabilirsin. Mükemmel bir yer. Bundan bir tane de dişi alalım. Bu erkek mi bilmiyorum, bakmadım. Kötü bir yere kaçma. O nasıl değmedi? Tamam tamam. Abi ver bundan. Çok iyi ya. Şimdi bunun etrafını temizleyelim. Orada da lezzetli et var yerde. Bak suda bir şey var. Tam dibimizde timsah varmış. Şimdi ben bunu nasıl onun içine bırakacağım? Timsah böyle gelsen. Böyle şu tarafa. Bak yere indim. Gel. Ya aman. Al. Bu arada sen <laughs> erkek misin dişi mi? Erkek. Tamam. Dişi bulalım. Sen dişi olmaya aday mısın? Neredesin? Orada. Abi hiç gözükmüyor. elli beş. Hocam bize dişi lazım. Seviyesi doksan bile olsa alacağım. Var mı? Timsah yok ki. Ya böyle kıyıya yakın yerde arıyorum. Yoksa diğer türlü sıkıntı. Kapro da alalım. Sen kaç seviyesin? kırk beş yok.
Sen kaç seviyesin? seksen beş erkek. Keşke dişi olsaydın. Dişi olsa alacaktım. Sen kaç seviyesin? yüz seviye. Ee, teşekkürler. Sen doksan beş dişi, tamam tamam tamam. Sen gel bakayım şöyle. Gel böyle. Allah. Beni kaptı sandım. Gel takip et. Geliyor musun? Gel işte. Allah. Abi çok korkutucu. Bak yerde solucan gibi şeyler var. Gel böyle, gel böyle. Ve şu kaprolar olmasa. Neden yavaş geliyorsun? Arkadaşım koşturarak geliyordu. Kapro zıplar mısın acaba buraya? Tamam, arkadaki bizimki. Sen kaç seviyorsun? seksen beş erkek. Gelin böyle. Hatta ben seni bir öldüreyim. Hadi öl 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 öl. Tamam. Sanırım sana da bir tane vurdum arada. Neyse bir şey olmadı. Gel böyle, gel böyle. Tamam. Mükemmel. Sen buradan düşme. Çok iyisin. Tamam. Mükemmel. Senin kafandan vursam daha mı çok şey alırsın Torpor? Hayır, aynı. Hadi zıpla. Burası iki var. Yoksa zor evcilleştirecektim. Kaç bakalım. Diğerinin yanına gidiyor. Suda bayılma yeter. Su tehlikeli çünkü. Hadi orada bayıl. Ne oldu, bayıldın mı?
Galiba bayıldı. Bize lezzetli et gerekiyor. Onun için yılan var mı acaba? Var. Tamam, o da yiyor. Baygınlıklarına da bakarız şimdi. Yılan selam. Ya Capra gelip üstüme atlarsa şu an yerimden zıplarım. İn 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 in. Ver bunları bana. Suda yaratık yok. Dilolar bana bulaşmaz bence. Ne durumdasın? Çok iyisin. Tamam, sen de al. Koş. Oh tamam, içim rahatladı. Biriniz dişi, biriniz erkek değil mi? Dişi erkek. Tamam. Şu şimdi kalkacak. Tam altımızdaki. Bu arada senin için de yemek var mı? Ben bakmadım ama. Evcilleştiriliyor, tamam var. Bunlar evcilleşsin. Video kaydını devam eder. Şimdilik bay bay. Tamamdır. İkisi de kalktı bunların. Sonunda. Tam dibimizde kaprolar var. Ben bunları güvenli bir yere çekip de kozayı alacağım. Gelin bakalım. Gel abi gel. Burası güzel. Dur böyle. Vahşi bir yaratık yok gibi. Arkadan neyse o şey yapmaz. Bana bakma çocuğum. Tamam. Şimdi diğerinde sıra. Hadi alıp gidelim. Ay çok geriyor burası beni. Koş koş koş. Tamam. Ya şeyden korkuyorum ya, bunu kaybederim diye. Bu arada Baryonyx eğiteceğimi söylemiştim. Ama yüksek seviyesi yok. Malzemeler falan da hazır. Neyse artık sonraki bölümlere yenileri spamlanır. İnşallah. Evde görüşürüz. Evim evim güzel evim. Sonunda. At abi bunu. Bunu da at. Kaç saniye? Oha. Şimdi senin ismin ne? Sarco. Değerini açalım. Sar. Tamam. Kesin çimento harcı istiyor.
Yani sadece bir tahmin. Sarco üstünde yapılıyormuş. Sarco, evet, çimento harcı, lif, deri. Ne oluyor, o ses ne? Şimdi çimento harcı, deri ve de lif. Lif biraz daha istiyorsun. Ne istiyorsun? Deri, oha, deri kaç istiyor ya? Şurada deri olması gerekiyordu. Tamam, yap bir tane daha. Çok istiyormuş. O ses senin mi ya? Şöyle koyalım sizi. Siz şurada durun. Lazım olacaksınız. Yemek ye. Bu arada bazı hayvanları evin içine koydum. Gereksiz olanları. <laughs> Yazık ya, tiplere bak. Ama bunlar için de bir yer yapacağım yani, kaplumbağa için. Bunlar değil de kaplumbağa için. Şey, sarkolar için bir ee, ne denir ona? Yani bir yer yapacağım. Şu altta sulak bir yer var. Oraya yapacağım. Bakalım aralarına da yerleştiririm onu. Senin ağırlığın tamam. Bir tık bundan, bir tık da bundan. Hadi seninle. Oha, sen hızlıymışsın ya. Sen zıplıyor musun? Bir dakika, benim bundan sulak bir yere gitmem lazım. Koş koş koş. Bu arada gayet hızlı. Kocaman da bir şey ya. Benim boyutuma bak, timsahın boyutuna bak. Gerçekte böyle olsaydı inanılmaz bir şey olurdu. Tamam. Ejderhalarımız duruyor. Onlarla gezelim mi yani? Gezmelik bir bölüm gelsin mi? Yani gezmelik değil de hem gezmelik hem seviye kasma. Böyle. Bazı ejderhalarımızı şuraya koydum. Bakın orada duruyor. Şurada. Onları ölüme terk ettim. <laughs> İçlerindeki yemekleri aldım. Orada ölüyorlar yavaş yavaş. Ya da öldürmesem mi ya? yüz yetmiş seviye sonuçta. Kolay bulunan bir şey değil. Ama ihtiyacım yok. F P S'imi de düşürüyorlar.
Ya öldürmeyesim var ama öldüresim de var yani. Ölsünler ya aman. Yenisini çalarız. Lazım olursa. Her hayvandan bir tane yetiyor. Sen kıçı nasıl sallıyorsun öyle? Hayır hayır hayır, gitme gitme gitme. Oha, çok hızlı. Sen niye bu kadar hızlısın? Ben bug'a girdim şu an. Titriyorum. Tamam. Bunu al eline. Şimdi bırak. Sizin açlığınız falan var. Sana bin. Sen daha yüksek seviyelisin. Sen gel bakalım. Şimdi bir suya girelim yavaştan. Bakalım suda hayvan var mı? Bu taraflarda yoktu diye hatırlıyorum ama derinlere gideriz, sorun değil. Birazcık damage. Ne yapıyorsun? Orada köpek balıkları var. Sen kaç seviyesin bu arada, seni alabilirim. yirmi. Yok abi sağ ol. Gel bakalım. Oha! Çok vuruyor. Maşallah. Bu sarkolar güzel, sarkolar güzel hayvanmış. Konuşamadım. Ne versem can iyidir. Ölüyorum. Burada bir yerde giga vardı. Ona dikkat etmek lazım. Abi ne güzel, ben bunları çiftleştiririm diğer bölüme. Minik minik yavrularımız olsun. Bu arada yunuslarla ilgilenmeyince ölüyorlarmış. Yorumlarda yazmışsınız. Ben bilmiyordum bunu. Risk hayvanlara. Hadi şuraya girelim. Selam. Sen kaç seviyesin? on beş. Ölebilirsin. Şimdi sağ tık yapalım bir de. E, damage vermedi. Hep diğeri öldürüyor ya. Bize de bırak. beş K can yeter bunlara.
Gel abi buradan girelim. Şimdi merhabalar. Burası bu arada gayet güzel bir yer. Deniz canlılarımı buraya getirebilirim. Çok iyi çünkü. Yani kolay kolay bir yaratık da girmez buraya. Stamina gayet iyi. İnanılmaz hızlılar. Tiplere bak. Bizim hayvanlar nerede ona bakıyorum da sanırım şurada. O ses ne? Selam. Abi beni ısırdı. Kan çıktı. <laughs> Yok artık, kan çıktı gördüm. Neden öyle bir şey yaptım? Oha. Oha yavaş. Ya bak. Çok güzel hayvan. Ha, senin etin yok. Dur verelim sana. Ben hepsini toplamışım. Al. Afiyet şeker olsun. Bu arada video kaydımız yirmi dört dakika olmuş. Konuşamam. Allah'ım yardım et. Türkçeyi unutmaya başladım. Geliyor musun? Gel hadi. Birazcık daha hayvan katledelim. Sonra bölümü bitirelim. Merhabalar. Oradaki ne? Aa, sen gel bakayım buraya. Siz bana çok çektirdiniz. Ölmeniz gerekiyor. Sarkolar bayağı vuruyor. Gel bakayım böyle. Gel abi.
Tamam, ben buna damage vereceğim. Tamam abi, Sarko'ya ölüyorum. İnşallah Microraptor gelmez. Yakınımızda bir hayvan var. Gel bakayım böyle. Tamam. Şey nerede? Basilo altta. Basilo, seni hiç öldürmek istemezdim ama istiyorum. Ha, sen vurmuyorsun. He, ya da vuramıyor. Ben boğuluyorum. Çık çık çık. Tamam, kurtulduk. Sarkolar çok iyi hayvanlarmış. Hadi gel gidelim. Ben bunları acaba burada mı bıraksam, eve mi götürsem, şu an kararsızım. Bence eve götüreyim ya. Şöyle gel bakalım, dişlere bak. Senin burnun da büyükmüş ya. Ş- şöyle. Şöyle geç, tamam. Şunu kapat, böyle yap. Güzel hayvan ya. Tamam, bana bakmayın. İlk defa insan görüyorsunuz, anlıyorum. Tamamdır, mükemmel. Bugünlük de bu kadarlık diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.